Hacı ne iş? Böyle disipline çağrılmış öğrenci gibi. Ha? Bir şey yok değil mi yani? Bak meraklanmamış. Ne, ne diyecekmiş, ne istiyormuş? Hı? Hı?
Bilmiyorum ki vallahi, patron Jülide'yi çağır dedi sadece.
Bak, işkil içinde kaldım ha. Niye ben acaba?
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Jülide Hanım.
Patroncuğum.
Gelmişsiniz bakıyorum.
Yok daha oradayım. <laughs> Çok kötü. Ya şey ben e, önceden gelecektim de bir türlü işte hep uçuş, gidiş, geliş.
Ya ya, resmen denk gelmiş bak, görüyor musunuz?
Patroncuğum, Allah sizi inandırsın. İçinizdeki o güzel enerji her şeye, mobilyaya, parkelere, duvara yansıyor vallahi değil mi? Ya ne kadar hoş bir ofis ortamı. Ay çok seviyorum ben sizi. Bu arada zayıflamışsınız fark ettim onu, göbüş inmiş biraz. Eh yenge hanımlar nasıllar iyiler inşallah, çoluk çocuk falan dersleri iyi.
Şaklabanlığı bırak Jülide. Kızım biz seninle nasıl yapacağız böyle ha?
Ne, ne oldu ki? Ne oldu ki?
Bir de ne oldu diye soruyorsun. Hakkında milyon tane şikayet var Jülide Hanım.
Kim? Ben.
Bazı yolcuları yol üstü diye Konya üzerinden geçerken paraşütle atmışsın. Kimisini fazla sandviç istedi diye kanat üzerinde uçurmuşsun. Diğerlerini saymıyorum bile.
Tabii e, e, hepsinin e, a, a, haklı bir açıklaması var ama e, şey yani e, ta, ne olur beni işten atmayın patron, ne olur. Daha makyaj malzemelerimin taksidini ödeyeceğim patron.